Allah'ım Beni İsrail kudurdu ya Rabbi. Beni İsrail Filistin'i, Gazze'yi hapishaneye çevirdi ya Rabbi. Milleti aç susuz, ilaçsız bıraktı ya Rabbi. Çoluk çocuğu üzerine camilere bomba yağdırıyor ya Rabbi. Kurban olduğum sana. Yetmez mi bizim çilemiz ya Rabbi? Yetmez mi bizim bu Müslümanların derdi? Kurban olduğum sana Allah'ım. Şu Yahudi'ye ne zaman göndereceğim vaadini ya Rabbi? Bunların gücünü alacak, başına bela olacak. Bu Orta Doğu büyük projeyi bozacak. Bu Müslüman kardeşlerimizi bunların işkencesinden kurtaracakları. Bu Yahudinin bunların başına musallat eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Bedi'as semavati vel ard. Ya Zel Celali vel İkram. Ya Zel Celali vel İkram. Ya Zel Celali vel İkram. Ve sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammed ve ala alihi ve sahbihi selleme teslimen kethira.